Bu millet bunlardan meclis korktu de bizim burada yapacağımız şey burada ölmektir.
Türk Silahlı Kuvvetleri yönetime el koymuştur. İkinci bir duyuruya kadar sokağa çıkma yasağı uygulanacaktır.
Kardeşim şurada araba var, araba var. Arabaya git, arabaya git.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Onun için tek vatan. Biz sadece Allah'ın huzurunda rükûdayız.
Hiç kimse kalmıyordu canlı. Anca Allah diye bağırdı ölenler.
Araba! La ilahe illallah Muhammed Resulullah.
Gönül gönüle deyince
Ne ateş ediyorsun? Senin kardeşine kardeşin.
Yol mu dayanır? Hey dost, yol mu dayanır?
Dede, bunlar bizim askerlerimiz değil mi? Niye insanlar öldürüyor? Ben buna cevap veremedim. Ama cevabı vereceğiz. Öyle bir vereceğiz ki bütün dünya görecek.
Darbelere göğüs geren Anadolu ruhudur. Anadolu ruhu İslam ruhudur. Anadolu ruhu Türkiye ruhudur. Anadolu ruhu milli ruhtur. Onda fetih ruhu vardır. Aşk vardır. Sevgi vardır. Onda bütün insanlığı diriltecek inanç vardır. O inançtır ki gücünü çağlara sığmayan, mekanları aşan Hazreti Peygamber'den almaktadır. Türkistan o ruhu bekler. Bosna, Şam, Bağdat, Kudüs o nefesi arar. Ve o nefes şu an bu meydanlardadır.
Şehit tahtında Rabbe gülümser, ah binlerce canım olsaydı der. Şehit tahtında Rabbe gülümser, canın bedeli bir sofradan yer. Şehit tahtında Rabbe gülümser, ah binlerce canım olsaydı der. Şehit tahtında Rabbe gülümser, canın bedeli bir sofradan yer.